Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets, hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın skandal itirafı Yağmur Yüksel, Gülüm Baktaş ile sevgiliyken gizli bir ilişkimiz vardı, tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğlence dünyası bu sabah çalkalandı. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, katıldığı bir talk show programında beklenmedik bir itirafta bulunarak gündem yarattı. Yağmur Yüksel ile ilişkisiyle gündeme gelen yakışıklı oyuncu ilk kez açık açık konuştu. Sözleri hem Yağmur Yüksel'in hayranlarını hem de yakın çevresini şok etti. Barış Baktaş'ın samimi açıklamaları, uzun zamandır süregelen dedikoduları doğruladı. Ünlü oyuncu şunları söyledi. O zamanlar herkes Yağmur'un Gülüm Baktaş ile birlikte olduğuna inanıyordu. Evet. Resmen öyleydi ama aramızda bambaşka bir şey gelişmişti. Bir süredir gizlice görüşüyorduk, kimse bilmeden, kimseye açıklamadan. Ardından, yıllardır gizli tutulan ilişkinin detaylarını itiraf etti. Bu açıklama, aşk üçgenini yeniden alevlendirmekte kalmadı, magazin dedikoduları tarihinde de yeni bir sayfa açtı. Barış'ın sözlerinin ardından sosyal medya çalkalandı. Saatler içinde binlerce yorum paylaşıldı. Yağmur Yüksel'in sessizliği ise şaşırtıcıydı. Güzel oyuncu bu konuda tek kelime etmezken, yakın çevresinden gelen açıklamalar, Yağmur'un bu açıklamadan derinden etkilendiğini iddia ediyor. Barış'ın itirafı, sadece bir aşk hikayesinin arka planını değil, aynı zamanda o dönemde gerçekleşen gizli buluşmaların hikayesini de ortaya koydu. Baktaş, o günleri hatırlarken duygularını gizleyemedi. Her şey çok karmaşıktı. Kalbinde olduğumu biliyordum. Ama zamanlama doğru değildi. Bazen etkinliklerde aynı yerlerde karşılaşıyorduk ama göz temasından kaçınmaya çalışıyorduk. Bu sözler halkı derinden etkiledi. Baktaş o günleri tehlikeli ama büyüleyici olarak nitelendirdi. Her şey bir sırdı. Kimse bilmeden birbirimize yazdık. O da benim kadar korkuyordu ama aynı yoğunluk